Merhaba arkadaşlar. Bugün videolarımda yaptığım hatalarımı göstereceğim. Bunda bir şeyim yok galiba. What? Bu benim değil. Evet, çok seviyorum. İstedim. Neyse arkadaşlar. Bugün size nasıl bir YouTuber olacağınızı öğreteceğim. Şimdi YouTube'a giriyorsun. Girdin mi YouTube'a? Bak, girdin. Sonra burada kanalın var ya. Bu kanal eğer yani bir tane oturum açtıysan YouTube'da senin zaten kanalın var. Bu yüzden eğer Mac'teysen işin kolay çünkü QuickTime Player kullanarak ekran kaydına başlatıyorsun. Sonra bu buradaki gibi bir dosya haline geliyor. Ve sen de <clears throat> bunu öyle paylaşıp mesela yani şöyle buradan kısaca girmek için böyle yapıyoruz. Sonra oluştur var ya, buna tıklıyorsun. Video yükle diyorsun. Sonra dosya seç diyorsun ya. Dosya seç diyorsun. Sonra bunu seçiyorsun. Aç diyorsun. O zaman oluyor. Ama beklemen gerekiyor ve onun şeyleri var. Ben şunu izleyeyim ya. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Yani <laughs> artık öğrenmişsinizdir diye umuyorum.